Merhaba arkadaşlar, ben Ümit GA Gaming'in başka bir videosundayız. Bugün sizlerle birlikte ufak bir vlog karşınızdayım. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Boğazımdan acayip sesler geliyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bunu Twitter hesabımdan zaten belirtmiştim ama gene de YouTube hesabımdan da belirtmek istedim arkadaşlar. Çünkü genelde Twitter hesabım yeni açıldığı için ve takipçileri artık kontrol edemediğim için, ki artık şu an Twitter'da değilim artık. Her videoyu mecbur <laughs> yine YouTube'a atacağım. Hani her duyuruyu. Arkadaşlar bir süreliğine YouTube'a ara vermeyi planlıyorum. Bir süreliğine, öyle uzun bir süre falan değil. Bir ay iki ay gibi. Çünkü arkadaşlar ben açık öğretimde okuyorum. Önümüzdeki, yani bu Ağustos daha doğrusu, yani Ağustos ayında ders çalışmaya girişeceğim. İşte ayın 20'sine, yok 20 değil. 18-20 Ağustos arası sınavlarım var arkadaşlar. Açık lise sınavları. Onun için çalışacağım arkadaşlar. O yüzden bir sürü video gelemez arkadaşlar. Kusura bakmayın o konuda. Ama eğer ki sınav olayı bittikten sonra emin olun ki videolarla karşınızda olacağım. Bugün ben bu kadar. Kendinize bakmayı dışında beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı aynı anlama geliyor. Neyse. <laughs> Like atmayı, yorumda aşağıdaki yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Her türlü görüş, soru, öneri, oyun önerisi, Android telefonda olan bir oyun önerisi vesaire çekerim arkadaşlar. İsterseniz yazarsınız yorumlara, çekerim. Bugün ben kadar, kendinize bakmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.